Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler için ipli bir pano çalışacağım. Bu panoda zor transfer uygulamasını göstereceğim. Ee, bir diğer teknik olarak da dekupaj kağıdı yapıştırmasını göstereceğim. Ee, zor transfer uygulaması yapmadan önce kırtasiyeden A dört üzerine resimlerimi çıkarttım. Resimlerimi çıkartırken panomun hem enini hem boyunu ölçüyorum ve bir santimetre hem eninden hem boyundan fazlasını çıkarıyorum. Böylelikle kağıdım ne eksik geliyor ne fazla. Buna dikkat etmemiz gerekir. Zor transfer uygulaması yaparken mutlaka transfer tutkalı kullanmamız lazım. Markası fark etmez, herhangi bir transfer tutkalı lazım. Öncelikle ben panomu boyadım. Şimdi artık diğer işlemlere geçeceğim. Öncelikle kağıdımı panomun üzerine şöyle yerleştirdim ve e, yerleştirirken keseceğim yeri hemen bir tırnak kutusu yaptım. Çünkü biz transferi tersten yapıştıracağımız için resmi görmeyeceğiz. Kaymaması için işaret aldım. Şimdi panomun üzerine transfer tutkalımı sıkıyorum ve güzelce yediriyorum. Burada transfer tutkalını iyi yedirmemiz lazım. Soyma işlemi yaparken e, bazı yerler kalkabilir eğer her yerine sürmezsek. Çünkü bunu ıslatarak parmağımızla soyacağız. Bu şekilde güzelce yediriyorum. Tutkal fazla gelirse fırçamızla alabiliriz. Önemli olan az gelmesin. Bu şekilde güzelce yediriyorum. Her noktaya iyice sürüyorum. Aşağı, yukarı. Şimdi hemen kağıdımı tersinden işaret aldığım yerden yerleştiriyorum.
Hemen poşetimi kağıdımın üzerine yerleştirdim. Bir ıslak mendil yardımıyla güzelce altındaki hava kabarcıklarını dışa doğru çıkarıyorum. Zor transfer uygulamasında kağıdı tersten yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemimiz bittikten sonra hemen soymuyoruz. En az bir saat, e, kurumaya bırakıyoruz. Ve, e, eğer soymaya başlamadan önce bir de fön tutabilirsiniz, sıcak fön. Kuruduğundan emin olmamız lazım. Şimdi ben bunu bu şekilde güzelce hava kabarcıkları gidene kadar yapıştıracağım. Zor transfer uygulamasını yaptım. Şimdi kurumasını bekliyorum. Arta kalan kağıtları kesinlikle makasla kesmiyoruz. Zımparayla keseceğiz. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi bu zor transfer uygulamasıydı. Şimdi kolay olanını göstereceğim. Yani yüzünden dekupaj tutkalıyla yapıştırmayı. Tutkallarımızı sürdüğümüzde mutlaka fırçalarımız kuru olmalı. Kuru olmazsa eğer sulanır ve kağıdımızda büzüşme yapar. Mutlaka fırçalarımız her zaman kuru olmalı. Dekupaj tutkalını aşırı sürmüyorum. Kağıt birden tutkalı emip büzüşme yapmasın diye. Yapışmasını sağlayacak miktarda tutkal sürüyorum. Yine bunu da aşağı yukarı sağa sola yaparak sürüyorum. Her yerine yediriyorum. Yine ben tırnağımla yapıştıracağım yeri işaret almıştım. Hemen poşetimi alıyorum yine. Ortadan dışa doğru hava kabarcıklarını çıkararak bu şekilde yapıştırıyorum. Bunda da yine kağıdımızın artan kısımlarını makasla kesmiyoruz. Zımpara ile keseceğiz. Kuruduktan sonra keseceğiz.
Bu kolay yapıştırma tekniği. Bir diğeri de zor transfer şeklinde uygulamayı gösterdim. Şimdi burada da yine dekupaj tutkalıyla üçüncü resmimi yapıştıracağım. Kağıdımı dekupaj tutkalımla güzelce yapıştırdım. Altındaki hava kabarcıklarını da aldım. Şimdi iyice kuruduktan sonra normal dekupajla yapıştırdığım bu iki kağıda tekrar dekupaj tutkalı sürüp sabitleyeceğim. Şimdi zımpara ile kesmeyi göstereceğim. Bu zımpara güzel bir zımpara. Tam kağıdımın köşesine gelen yerden bu şekilde böyle köşeli bir yerini denk getiriyorum ve kesiyorum. Bu arada bu zımparayı profilimdeki Shopier mağazamdan alabilirsiniz. Çok kaliteli ve uzun süre giden bir zımpara. Ahşapları da güzel zımparalıyor. Hemen yan çeviriyorum. Hiç yüzüne çıkmıyor. Kenarından çektiğim zaman hemen yırtılıyor zaten. Şu kısmında da yapayım. Kesme işlemini de zımparayla bu şekilde yapıyoruz. Eğer makasla kesersek ya da ölçüye göre makasla kesip yapıştırırsak mutlaka resmimizde kayma yapacaktır ve boş alan kalacaktır. Şimdi kağıdımı kaldırıyorum ve kalan yerleri de aynı bu şekilde zımpara ile pürüzsüz bir halde kesiyoruz. Yüzeyim tamamen kuruduktan sonra tekrar dekupaj tutkalı süreceğim. Şimdi artık zor transferi soyma işlemine geldik. E, transferimizi iyice kuruttuk. Hatta en son bir kez de sıcak fön tuttum kuruduğundan emin olmak için. Şimdi bir tane ıslak mendili alıyorum. Suya batırıyorum. Yavaş yavaş ıslatıyorum.
Hafif hafif suya batırıyorum. Kağıdımı tamamen ıslatıyorum. Hiç bastırmıyorum. Sadece dokunuyorum. Kağıt suya emdikçe yavaş yavaş o soyulmaya başlayacak. Soyma işleminde ıslak mendil kullanmıyorum. Şimdi artık parmağımla hafif hafif dairesel hareketler çizerek kağıdın beyaz yüzeyini transferimden ayırıyorum. Ama burada parmağımı hiç bastırmıyorum. Sadece gezindiriyorum. Ara ara suya elimi batırıyorum. Kağıdımın iyice yumuşamasını sağlıyorum. Ara ara çıkan kağıtları kenara temizliyorum. Yavaş yavaş sürekli dairesel hareketler yaparak bastırmadan resmimizi yüzeye çıkarıyoruz bu şekilde. Ben biraz soydukça tekrar tekrar sizlere e, resmimi göstereceğim. Bu şekilde yüzeyini soyacağım. Ben soydum tamamen beyaz yüzeyini. Henüz daha tam anlamıyla soyulmuş değil. Bunun tamamen soyulduğunu nasıl anlarız? Ee, yüzeyi şu anda nemli olduğu için halen renklerim canlı. Birazdan su kurumaya başladığında renkler solma yapacaktır. Tekrar elimize ıslak mendil alıyoruz. Tekrar ıslatıyoruz. O beyazlığı giderene kadar bu şekilde soyma işlemini yapıyoruz.
Zaten elinizi böyle dokundurduğunuzda, e, pütür pütür dokular gelecektir. Bu da soyulmadığı anlamına gelir tamamen. Böyle ara ara gidip gelip bu işlemi soyuyoruz. Kendi resimlerinizi de çıktısını alıp bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bu transfer zor transfer. Keyifli de bir çalışma. Benim de sevdiğim bir çalışma. Ahşap objelerde eğer resmimiz yarım kalırsa, e, tamamlaması zor olur. O tarz transferlerde resmi A üç, A dört boyutunda ölçümüze göre çıkartıp resim ortada kalıp kenarları boş olduğunda, beyaz kağıt olduğunda tamamlama işlemini, e, daha kolay yapabiliriz bu yöntemle. Kağıdımız en azından objemizin üzerinde boşluk kalmış gibi görünüm oluşturmuyor. Bu şekilde bir çalışma yaptığımızda. İyice soyma işlemini yaptıktan sonra da, e, resmimizin parlaklığını elde edebilmesi için de yüzüne tekrar dekupaj tutkalı süreceğiz. Diyelim ki bazı yerlerde, e, transferi soyarken minik minik açıklıklar oluştu. O zaman da isterseniz yağlı boyayla, isterseniz akrilik boya ile, e, tamamlama yapabilirsiniz. Şu anda benim o boşluklarım hiç oluşmadı. Eğer ahşap açılmış olsaydı içindeki renklerden akrilik boyayla tamamlayacaktım. Zor transfer çalışmasını bu şekilde yapıyoruz.